Miray Daner, Kara Tahta dizisinin heyecanını yaşıyor. Ünlü oyuncu Miray Daner, en son Zeki Demirkubuz'un Hayat isimli sinema filminde yer aldı ve çekimleri de tamamladı. Demirkubuz ile çalışmanın kendisi için çok güzel bir deneyim olduğunu belirten oyuncu, çok keyif aldığını anlattı. Oyuncu, son dönemde magazin gündeminde sevgilisi Oğulcan Engin ile ilişkisiyle konuşuluyor. Her şeyin yolunda olduğunu belirten oyuncu bir tiyatro gösterisi öncesinde kameralar tarafından görüntülendi. Sevgilisiyle poz veren Miray Daner'in mutluluğu yüzünden okunuyordu. Özel hayatında her şeyin yolunda gittiğini belirten oyuncu, yeni bir dizi heyecanı yaşadığını da söyledi. T R T bir ekranlarında yakında izleyicilerle buluşacak olan Kara Tahta isimli yeni dizinin kadın başrolü olarak Miray Daner'i izleyeceksiniz. Kara Tahta dizisinde çekimlerin kısa süre içinde başlayacağını belirten oyuncu, yeni rolü hakkında bilgi vermek istemiyor. Miray Daner, her şey yolunda, yeni bir işe başlıyoruz. Bu hafta içinde çekimlerimiz başlayacak. Dizi, Kara Tahta adında. T R T için. Sürpriz olsun, çok yakında yayınlanacak, ben şimdi tüyo vermeyeyim, diye konuştu. Furkan Andıç ile partner olan Miray Daner, Kara Tahta isimli dizide Irmak isimli karakteri canlandıracak. Furkan Andıç'ın canlandıracağı Atlas karakteriyle Irmak, okul yıllarında aşk yaşayan ama sonra birbirlerinden kopan ve yıllar sonra yeniden bir araya gelen iki eski aşık olarak hikayede yer alacak. Kara Tahta dizisi, bir gençlik dizisi olarak öne çıkıyor ve Atlas karakterini canlandıracak Furkan Andıç'ı da matematik öğretmeni olarak izleyeceksiniz. Videonu beğenmeyi, paylaşmayı, dizi hakkında yorum yapmayı unutmayın. Destek için abone olun lütfen.